Bir daha asla kaybetmeyeceğim bunu öğrendikten sonra. Nasıl mı? Hadi başlayalım. Bugün, o kadar kolay 3 tane oyun kazanma taktiğine bakacağız ki, daha önce neden kullanmadığınızı merak edeceksiniz. İlk olarak, altın kural iletişim. Takım oyunları tamamen birlikte çalışmakla ilgili. Mikrofonunuzu kullanın, haritanızda işaretleyin ve planlarınızı paylaşın. Net iletişim, net galibiyetlere yol açar. Sonra ana karakterinize hakim olun. Bir karaktere veya sınıfa odaklanın ve her numarayı öğrenin. Güçlü ve zayıf yönlerini ve rakiplerinize nasıl karşı koyacağınızı bilin. Maçın seyrini böyle değiştirirsiniz. Son olarak, harita farkındalığı. Sadece amaçsızca dolaşmayın. Harita düzenini, önemli konumları ve stratejik noktaları öğrenin. Savaş alanını kontrol edin, oyunu kontrol edin. İşte bu kadar. İletişim, ana karakterinize hakim olma ve harita farkındalığı. Basit, değil mi? Bu ipuçlarını deneyin ve kazanma oranınızın nasıl yükseldiğini görün. Faydalı bulduysanız beğen butonuna basın ve daha fazla yenilmez oyun stratejileri için abone olun. Haydi oyuna. Unutmayın, pratik yapmak mükemmelleştirir. İyi oyunlar.